Bay Hakim var. Bay Hakim'e bir tane V I P veriyorum. V I P var mı? Allah çarpsın.
Kazanamam ya.
Çarpsın.
Tamam. Ö- özelden özelden attım. Özelden attım kodunu. İki kişiye ben kod verdim. İki tane V I P verdim ben.
Oy öldüm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beyler R C kodu ister misiniz? Bayram harçlığı.
Olur.
Coki yapıştır abi. Selamünaleyküm. Lan Samet? Samet?
Samet?
Umut abi bir dakika, Umut abi. Brofli abi ne yapıyorsunuz?
Bir dakika.
Umut abi, Umut
Oğlum Bir dakika, Coki abi niye demedin la?
Samet.
Coki de YouTuber.
Vallahi üzüldüm ha.
Coki abi.
Selam arkadaşlar. on bin liralık çok büyük bir çekilişimiz var. İçerisinde Razer ekipmanlar da var. Hızlı bir şekilde katılmanızı şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Açıklama kısmına çekilişimin linkini bırakacağım. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut Saraçoğlu. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte CraftRise'daki oyunculara bayram harçlığı dağıtacağız. Bu arada Discord'uma gelmeyi unutmayın. Kendi Discord'umdaki arkadaşlara da bayram harçlığı dağıttım ve e, size de dağıtabilirim. Bayramın sonuna kadar herkese bayram harçlığı, CraftRise, R C, M C bir sürü şey dağıtıyoruz. Her neyse hızlı bir şekilde ben videoya geçmek istiyorum. Bu videoya da tamı tamına iki bin beş yüz like bekliyorum arkadaşlar sizden. Her neyse o zaman videomuza geçelim. Zıps. Evet Coki, bu arada hoş geldin kanka.
Hoş buldum kardeşim.
Ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs> Bu arada bir, dakika, bir dakika bir dakika arkada da craftrise açık.
Bugün troll var kardeşim.
Şu craftrise uzak bir yere gideyim de. Arkadaşlar bugün R C dağıtacağız. İşte I B A N'dan para da yollayabiliriz. Bilmiyorum artık ne isterlerse. V I P falan dağıtacağız arkadaşlar. Ee, dediğim gibi videoyu da güzel bir like sayısı bekliyorum. Bu arada YouTuber arkadaşımla birlikte dağıtacağız. Coki de verecek. O yüzden Joki'nin kanalını da açıklamalar kısmında bırakacağım. Herkes de Joki'ye abone olsun. Coki de zaten gelişmeye çalışan bir arkadaşımız. Güzel video çekiyor. Yani dediğim gibi. Değil mi Coki?
Evet kardeş. Arkadaşlar like atın, abone olun.
Tamam o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Merhaba, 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 merhaba. Alo.
Alo.
Evet bu arkadaşımız A F K. Dur dur dur. Dur bir sohbet hocası üç üçe gir kanka, üçe gir, üçe gir. Selamünaleyküm beyler.
Selam beyler.
Oha!
Ne yapıyorsunuz?
Kim geldi?
Şok şok şok.
Oha! Kim geldi?
<laughs> Çocuk çıldırdı.
Oha sen oha! Kim geldi?
Oğlum bir dakika durun. Bir dakika bir dakika beyler, bağırmayın bir bağırmayın, sakin olun.
Sakin sakin bir dakika.
Sakin sakin olun, bayram harçlığı vermeye geldik. Bayram harçlığı vermeye geldik.
Sakin.
Bir dakika bir dakika. YouTube'a gelse daha bir dakika. Oha! Kulağımı sömürdüm. Bir dakika dur bir dakika. Kim geldi?
Bir dakika. Sakin
Kim geldi? Ben Discord'a bakmıyorum.
Sakin, sakin olun oğlum.
Çok iyi.
Evet şu an şu an videodayız, tamam mı? Hepinize bayram harçlığı vereceğiz.
Videoya selamlar abi.
Selamlar.
Videoya selam.
Bay Hakim. Bir dakika bir dakika. İlk başta Bay Hakim. Bay Hakim var. Bay Hakim'e bir tane V I P veriyorum. V I P var mı? Allah çarpsın.
Kazanamam ya. Abi yemin et.
Tamam. Ö özelden özelden attım. Özelden attım kodunu. Özelden attım kodunu. Şimdi başka kime verelim? Sni
Şimdi V I P isteyen var mı arkadaşlar? V I P isteyen var mı?
Ben.
Tamam Snidox. Snidox sana da bir tane V I P veriyorum. Bekle.
Ben abi yapmasını bilmiyorum.
Nasıl, Tamam, sana attım.
Nasıl yapılıyor? Oraya Hediye kodunu yazıyorum değil mi?
sana attım Sneedox. Evet, içini, ikinize de verdim.
Hediye kodunu
Bayağı hakimle Sneedox. Geldi mi abi sizin R C'leriniz? Coki diğerlerine de sen R C at o zaman. Sen de R C ver.
Tamam.
Abi tam da dün şey diyordum böyle bir YouTuber'ı ghostlasam acaba videosuna çıksam şansıma bak.
İki kişiye ben kod verdim. İki tane V I P verdim ben.
Oy öldüm.
Tamam biz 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 en iyisi kaçalım buradan. Başka kişilere de verelim.
Vallahi ya.
Vallahi, vallahi böyle Böyle olmayacak.
ya.
Beyler görüşürüz.
Like atmayı unutmasınlar.
Like atmayı unutmayın.
Şansımı kullanmış olabilirim.
Hadi öpüyorum sizi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beyler R C kodu ister misiniz? Bayram harçlığı.
Olur.
Coki yapıştır abi. R C kodlarını ver arkadaşlara. Bayram harçlığı.
Aa.
Lan Buzi, sen yukarıda değil miydin oğlum az önce?
Abi merhaba.
Merhaba merhaba.
Vermedin bana.
Teşekkürler abi.
Bir şey değil. Dur ben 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 de atacağım. Ben de atacağım. Durun.
Sağ ol abi.
Vallahi şansa Buzi'ye veriyorum. Buzi verdim.
Evet, ben çıkıyorum o zaman, görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Bay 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 bay. Sana da veriyorum Auswin. Auswin'e de verdik.
Eyvallah.
Metan. R C kodu.
Öyle bir şey mi var abi?
R C kodu atıyorum.
Bede...
Git CraftRise'ın sitesinden de dönüştür R C kodlarını.
Hadi canım oradan.
Vallahi. Tamam başka vermediğim kim kaldı?
Hocam ay ben de verme bana da vermedin abi.
Tamam, Dur, dur, dur sakin ol.
Hocam.
Abi.
Sakin ol.
Aa, beş R C geldi.
Tamam beş beşer R C verdim size ya. beşer R C.
Bana vermedin abi.
İyi, iyi, iyi.
Tamam iyi.
Eyvallah eyvallah.
Tamam.
Hiç yok.
Bayram bayram
iyidir beyler.
Bayram harçlığını veriyorum. Zula delisine de veriyorum, kaçıyorum ben. Tamam. Zula delisine verdim. Beyler kendinize iyi bakın.
Abi bay bay.
Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Bay bay. Ferit merhaba.
Ee, Merhaba.
Merhaba. Sana R C kodu vermeye geldim. Bayram harçlığı.
Sen kimsin ya?
Ben ben boş ver benim kim olduğumu ya. Ben ben beni ne yapacaksın sen? Ben sana R C kodu vereceğim şimdi. Vereyim mi?
Ver.
Tamam veriyorum, bekle.
Kodu ne yapsam ki ben?
Kodu CraftRise'ın serverına giriyorsun. CraftRise'ın serverına yazıyorsun direkt. Attım özelden bak. Tamam ben sana ben sana verdim kodu ya. Gidiyorum. Gideyim mi?
Sağ ol git.
<laughs> Oğlum ne kadar insan bir mutlu olur bir şey der lan. Bu ne oğlum? <laughs> Tamam hadi hadi Ferit görüşürüz, kendine dikkat et, bay bay. Selamünaleyküm. Lan Samet! Samet!
Samet!
Umut abi bir dakika, Umut abi, Brofli abi ne yapıyorsunuz?
Bir dakika, oğlum,
Umut abi, Umut abi.
Samet.
Bir dakika, Coki abi niye demedin la? Coki de YouTuber.
Vallahi özür dilerim ha.
Joki abi.
Tamam beyler size.
Abi ben Joki'yi hiç trendde görmediğim için tanımıyorum çok.
size... Ay küfür, küfür, küfür oldu.
Ay vallahi ya.
Ama seni arada görüyorum abi ya. İzliyorum arada Umut abi.
Beni görüyor musun?
Girmişsin diyorsun ha.
Bir dakika, en çok hangimizi seviyorsun? Dürüst ol. Delikanlı gibi.
Ya abi şimdi sen senin şu e, sen herhalde bir ara kız troll mü yapıyordun işte?
Delikanlı gibi.
Aynen. Üçümüz arasından üçümüz arasından en sevdiğin YouTuber'ı söyle. Brofli mi, Coki mi, ben mi?
Sen.
Tamam, sana R C kodu veriyorum. Sana R C kodu veriyorum özelden.
Abi Hiç R C mi olur?
Özele bak.
Allah rızası için at ya.
böyle yapılmaz.
Tamam. Vallahi bak. Allah tamam.
vallahi ya ayıp vallahi arkadaşlar ya.
Tamam, R C kodunu verdim özelden. Bak bakalım R C kodunu.
Abi erkekler misin? Ne olur?
A ama ama diğerlerine diğerlerine haksızlık olur ama sana bayram harçlığı olarak sana bayram harçlığı olarak R C kodunu verdim. Ensar Ensar'a da Coki versin bir tane R C kodu.
Tamam, Ensar'a ben vereyim.
Şu an videodayız. Videoya el sallayın.
Hay YouTube.
Abi abone olsunlar, like atsınlar.
Abi ilk defa sesli Y T buldum abi ya.
Oğlum abone abone olun lan bir. Tamam, aldınız mı R C'leri?
Abone olun, like atın Bildirimleri açın.
Bir dakika bir dakika. Tamam, R C'leri aldınız mı?
Aldık abi. Teşekkür
Tamam.
Abi ben gidiyorum bir
Hayırlı olsun.
Teşekkürler abi.
Ensar, Ensar sen de aldın mı R C kodunu?
Evet, evet abi.
Tamamdır. Öpüyorum sizi. C koyun cebinize bayram harçlığı. Samet bir dakika bir dakika, Samet, buradaydı lan, Samet'i unuttuk.
Samet Samet.
Abi bir dakika.
Samet.
Bu videoyu Rauf izliyorsa Samet'i de bir bayram harçlığı olarak artık R V App'ten bir YouTuber tagına yükseltelim yani.
vallahi, Vallahi ya, vallahi ya.
Tamam, alt odaya geçelim. Arkadaşlar çok fazla istek ve çok fazla yoğunluk olduğu için e, bu kadar dağıtabildik. Şu an kamerada yüz T L gösteriyorum size. Bu yüz T L arkadaşlar benim Discord'uma gelen arkadaşlardan bir kişiye vereceğim. Daha bayramın üçüncü günü, bayramın son gününe kadar geçerli arkadaşlar. Bakın bayramın son günü kesinlikle benim Discord'a gelmeyi unutmayın. Size yüz T L vereceğim. Bildiğin nakit böyle zınks diye vereceğim yani. Discord'a gelenler yararlanabilecek. Burada da Samet'e ve Jockey'e çok teşekkür ediyorum. Bir şey demek ister misiniz beyler?
Video like atın, abone olun, teşekkürler.
Like like like.
Samet.
Sen kafan. <laughs> Neyse tamam. Ee, aç, açıklamaları da Samet'le Jockey'nin kanalına bırakacağım. O zaman e, güzel outro'muz gelsin.
<laughs>